Değerli Yargıtay üyeleri, değerli Rekabet Kurumu Başkanı, Başdanışmanı, bürokrasimizin çok değerli mensupları, ülkemizin değerli hakimleri, değerli hukuk insanları, değerli akademisyenler, konuklar, basınımızın çok değerli üyeleri ve sevgili öğrenciler. Hepiniz Doğuş Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin ve Tüketici Hukuku Enstitüsü'nün birlikte organize ettiği sempozyuma hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hukuk Fakültemiz, anayasamızda kendisine yüklenen çağdaş eğitim, öğretim esaslarına dayanan bir düzen içerisinde milletin ve ülkenin ihtiyaçlarına uygun insan gücü yetiştirmek amacı ile çeşitli düzeylerde eğitim, öğretim, bilimsel araştırma, yayın ve danışmanlık yapmak üzere ülkeye ve insanlığa hizmet etmek görevini kurulduğundan bu yana gerçekleştirmek amacıyla pek çok paneller, sempozyumlar, konferanslar tertiplemiştir. Kasım iki bin on ikide yine Tüketici Hukuku Enstitüsü ile birlikte ikincisini organize etmiş olduğumuz Tüketici Hukuku Sempozyumundan sonra bu yılda siz değerli katılan, katılımcıların iştirakıyla üçüncü Tüketici Sempozyumunu gerçekleştiriyoruz. Tüketici hukukunu bütün hukuk dallarından ayıran en önemli özellik, istisnasız her şahsın aynı zamanda tüketici sıfatını taşıması ve her gün yüzlerce, binlerce tüketim faaliyeti içerisinde bulunmasıdır. Tüketicinin korunması hakkında kanunun amaç maddesinde bu kanunun amacı kamu yararına uygun olarak tüketicinin sağlık ve güvenliği ile ekonomik çıkarlarını koruyucu, zararlarını tazmin edici, çevresel tehlikelerden korunmasını sağlayıcı, tüketiciyi aydınlatıcı ve bilinçlendirici, özel bilinçlendirici, bilinçlendirici önlemleri almak, tüketicilerin kendilerini koruyacağı girişimleri özendirmek ve bu konulardaki politikaların oluşturmasında gönüllü örgütlenmesinde teşvik etmeye ilişkin hususları düzenlemek olarak belirtilmiştir. İşte bu kanun kapsamında düzenlenen konuların büyük bir kısmı bu sempozyumda değerli akademisyenlerce incelenecek ve tartışmaya açılacaktır. Özellikle tüketici kredileri için verilen kişisel teminatlarda şekil ve ehliyet sorunu, bireysel bankacılık işlemleri alanında tüketici hakları, kanuna aykırı uygulamalar ve çözüm yolları, mortgage kredilerinde temerrüt ve temerrüdün sonuçları, tüketici hukukunda yargılama usul ve kuralları, Gıda, enerji ve e-ticaret sektöründeki tüketici hukuku uygulamaları, reklam, otomotiv, inşaat, tıp ve ilaç sektöründeki korunma e, konuları ve bütün bunlara ilave eder olarak uluslararası tüketici hukukunu ayrıntılı bir şekilde incelemek, sorunları gözden geçirmek ve çözümler üretilmeye çalışılacaktır. Bu sempozyumun düzenlenmesinde sempozyuma katılan konunun uzman konuklarımıza, bürokrat ve akademisyenlerimize yapacakları katkılardan dolayı şimdiden şükranlarımızı iletiyoruz. Sempozyumun düzenlenmesinde emeği geçen herkese, başta Tüketici Enstitüsü, Kurumu Enstitüsü'ne ve Hukuk Fakültemizin çok değerli dekanı Profesör Doktor Fehim Üçışık'a ve Hukuk Fakültesi'nin tüm mensuplarına ve bu sempozyumun düzenlenmesinde fedakarca çalışan tüm e, Tüketici Hukuku Enstitüsü'nün mensuplarına da ayrı ayrı teşekkürlerimi ve şükranlarımı iletiyorum. Çok faydalı ve başarılı bir sempozyum diliyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Özür dileyerek e, aranızdan ayrılma durumundayım. Çünkü e, üniversitemizin e, planlanmış olan e, senato ve yönetim kurulu toplantıları var. Maalesef onlara da e, yönetici olarak e, katılmak ve idare etmek durumundayım. Onun için hepinizden özür diliyorum ama başarılı ve güzel bir toplantı diliyorum. Saygılar sunuyorum.